Merhaba arkadaşlar, tekrardan malimüşavirlik staj sınavında çıkmış olan e, öncelikli konulara bakacağız. Açıkçası e, konu konu e, videolar çekeceğim. Daha sonrasında hemen arkasından e, bu konularla alakalı sorular e, çözmüş olacağız. Bu e, kanal aslında size bir şeyler öğretmek tabii ki de e, ama e, özelinde özet bir kanal olmuş olacak. Yani şey gibi düşünün, kap e, kanalı gibi düşünün. E, yine dediğim gibi e, hangi konulardan daha çok çıkmış? Öncelikle bunun üzerine gidelim. E, malimüşavirlik staj sınavında neler oluyor? Hemen şuraya da zaten yazmıştım şu şekilde. E, finansal muhasebe. E, finansal muhasebeden yaklaşık yirmi soru geliyor. Yine maliyet muhasebesi, bundan da yaklaşık sekiz soru geliyor. E, finansal tablolar ve analizinden yine sekiz soru gelmekte. E, denetim, denetime geldiğim zaman da denetimden de yaklaşık on altı soru gelmektedir arkadaşlar. Ee, diğer dersler iktisat ve maliye. İktisattan e, ve maliyeden altışar soru gelmekte. Hukuk derslerinden de e, yine altışar soru gelmekte. Her hukuk dersinden altışar soru gelmektedir. Yine Türkçe ve matematikten de genel kültür, genel yetenek alanından da toplamda e, otuz soru bulunmaktadır. Bu otuz sorunun on tanesi İngilizce. Yine e, geriye kalan yirmi tanesi Türkçe ve matematikten oluşmaktadır. E, İngilizce için de küçük küçük hatırlatmalar yapacağım. Bu arada arkadaşlar zaten sınavdaki İngilizce e, tabii ki Y D S formatında değil. Yani tabii ki benzer ama çok daha kolay bir İngilizce. Burada öncelikle ne yapıyoruz? Mesela finansal muhasebeden başlayacağız. Zaten bu süreçte muhasebeden başlıyoruz. E, finansal muhasebeden e, dediğim gibi yirmi soru çıkmakta. Bu yirmi sorunun öncelikle e, ben şöyle devam etmiştim. Mesela finansal muhasebeden altı konu üzerinden devam ettim. Bu altı konuya çok iyi çalıştım. Diğerlerine evet baktım, çalıştım ama e, bu altı konu kadar e, önemli olmadı benim için. Çünkü e, sınav istatistiklerine baktığımız zaman bu altı konu, ilk altı konu daha doğrusu sürekli sınavlarda çıkmış konular. E, diğer konulardan da bazı sınavlarda çıkmış, bazı sınavlarda çıkmamış. Ama bu ilk altı konu her sınavda neredeyse önümüze gelmiş konular, önümüze gelmiş sorular daha doğrusu. Finansal muhasebede öncelikli olarak e, ilk olarak öz kaynaklar, e, daha sonrasında hesapların işleyişi, yine duran varlıklarda alış satış, duran varlıklarda alış satış işlemleri, e, stoklar, değer düşüklükleri, değer düşüklükleri, e, muhasebe bilgi sistemi, e, yine gelecek aylara ve yıllara ait gider ve gelirler, gelecek aylar, yıllara ait gider ve gelirler, e, yine bunun yanında temel kavramlar. Yani sıralamamız bu şekilde arkadaşlar. Ticari alacaklar, borçlar. E, yine e, bu şekilde sıralamayı merak eden arkadaşlar buradan bakabilir. E, uluslararası finansal kuruluşlar yine. Kuruluşlar, mali borçlar, kapanış işlemleri, yatırımlar, e, tahakkuk işlemleri, amortismanlar, depozito ve teminatlar, hazır değerler, avanslar, reskont işlemleri. Bunlar finansal muhasebede yer alan konu yapılan sınavların istatistiklerine göre sıralama bu şekilde. Öncelikli olarak öz kaynaklardan, hesapların işleyişinden, duran varlıklar, duran varlıklarda alış satışlardan, stoklardan ve değer düşüklüklerinden fazlasıyla soru gelmektedir. E, biz de e, bu kanalda konu ayrımımızı özellikle hangi konulardan daha fazla soru geliyor buna göre yapmayı planlıyorum ben. Olmadı genel bir konu anlatımı olabilir. Daha sonrasında e, özel bir konu anlatımıyla devam edeceğim zaten. Finansal muhasebe bu şekilde. Dediğim gibi ilk e, öncelikle altı konu üzerinden devam etmiştim ben. E, diğerlerine tabii ki baktım, bilgim vardı ama bu ilk altı konu kadar e, üzerine düşmedim açıkçası. Maliyet muhasebesine geldiğimizde buradan yaklaşık sekiz tane e, soru gelmekte. Maliyet muhasebesi e, finansal muhasebeye ve finansal tablolar analizine göre biraz daha zor bir ders. O yüzden e, genelde maliyet muhasebesini sona bırakmanızı tavsiye ediyorum ben. Burada ne var? Bütçe ve farklar, e, satışların maliyeti tablosu, e, dağıtımlar, kapsamına göre maliyetler, safha maliyet, sipariş maliyeti, safha maliyet, sipariş maliyeti, ortak ürünler, işçilik giderleri, e, ilk madde ve malzeme giderleri. E, arkadaşlar sesler için kusura bakmayın, e, biraz e, dışarıdan maalesef e, sesler geliyor. E, yine başa baş noktası, giderlerin sınıflandırılması, yevmiye işlemleri, üretim kayıpları ve temel kavramlar. Yine maliyet muhasebesinden de bu şekilde çıkmaktadır. Burada da ilk e, nereye kadar bakmıştım? E, ortak ürünlere kadar falan bakmıştım. Ama dediğim gibi maliyet muhasebesi diğer e, derslere ve konulara nazaran çok daha zor ve e, biraz uğraştırıcı bir ders. O yüzden en sona bırakmanızı tavsiye ediyorum ben bunu. Maliyet muhasebesinden sonra da finansal tablolar ve analizine bakmıştık. Finansal tablolar ve analizi. Tablolar, analiz diyelim şöyle. Buradan da sekiz soru gelmekte. Burada da ne var? E, dikey analiz, bilanço ve gelir tablosu hesapları, faaliyet oranları, likidite oranları, karşılaştırmalı tablolar ve trend analizi, trend analiz, e, ek mali tablolar, mali durum oranları, net çalışma sermayesi, net çalışma sermayesi, karlılık ve performans oranları, standart oranlar, analiz türleri ve teknikleri. Evet, finansal tablolar ve analizinde de bu konular e, bu sıralamada soru gelmektedir. Yani önemli olan e, tabii ki konuları ve soruları e, bilmek ama bence plan da çok önemli bu süreçte. Çünkü sürecinizi çok iyi çok iyi belirlemeli ve e, takip etmelisiniz. Özellikle çalışan insanlar her zaman her yerde ders çalışamıyorlar maalesef. O yüzden kendilerine ben, ben benim tavsiyem daha doğrusu kendilerine bir plan yapmalı ve bu plan doğrultusunda devam etmeliler. Çünkü diğer türlü çok fazla kargaşa ve karışıklığa sebep olabiliyor. E, ve stres. En önemlisi de strese sebep olabiliyor bu süreç. Bu süreçte en önemli şey stresinizi ve kaygınızı yönetebilmek bence. Yine e, devam ettiğimde e, denetim. Denetim alanından da yaklaşık on altı tane soru geliyor. Bu on altı sorunun e, soru dağılımına baktığımızda da öncelikli olarak kanıt, e, denetim prosedürleri, yani amaçları, e, denetim prosedürlerinde yine türleri, türleri dedim, e, denetim süreci, bağımsız denetim, yönetim iddiaları, denetim raporu, yani bölümleri aslında, e, denetim riski, çalışma kağıtları, denetim raporu. Bu denetim raporunda ki e, zaten bölümlerini bir üstte e, bakmış olacağız. Denetim raporu alanında da e, görüş türlerine bakacağız. E, örneklem, hile, denetim tamamlanması, bağımsız denetçi, iç kontrol, ilişkili taraflar, denetim sözleşmesi, önemlilik ve son olarak, olarak da kalite kontrol. Arkadaşlar bana sorarsanız denetim aslında e, yani yorumlanarak da yapılabilecek bir ders. E, zaten e, baktıkça, e, sorularını özellikle gördükçe birazcık e, yorum ve e, nasıl söylesem süreçlere hakim olmanız gerekiyor bu süreçte. Benim denetimle alakalı öncesinde bir geçmişim yoktu ama denetimde neredeyse e, full yaptım. O yüzden e, birazcık konuyu tam olarak anlamamız gerekiyor tabii ki bu süreçte. E, bundan sonraki e, süreçte de yine hangi e, konular kalıyor? İktisat ve maliye kalıyor. Bu şekilde baktığımızda e, öncelikle bizim için önemli olanlar finansal muhasebe, maliyet muhasebesi, finansal tablolar analizi ve e, denetim dersleri. Bunlardan e, ön, öncesinde konu anlatımı yapacağız. Daha sonrasında soru çözümü yapacağız ve son olarak da ben size özet bir e, anlatım yapacağım. Hepsiyle alakalı. Daha sonrasında dersi bitirmiş olacağız. Yani konuları bitirmiş olacağız ve siz sınava inşallah hazırlanmış ve başarıyla sınavı tamamlamış olacaksınız. Bu videomda bu alanlarla ilgili konu dağılımını yaptım. Bir sonraki videomda da iktisat, maliye ve diğer beş hukukla alakalı e, konu dağılımı e, videosu çekeceğim. Yine genel kültür, genel yetenekte, Türkçe, matematik ve İngilizce ile alakalı küçük e, tavsiyeler vereceğim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız ve bu süreçte e, benim yardımımı alırsanız çok memnun olurum. E, ufak da olsa bir yardım dokunursa e, çok mutlu olurum. Çünkü bu süreç e, birazcık e, kontrol edilmesi ve e, üzerine düşünülmesi gereken bir süreç. Ben de bu yollardan geçtiğim için sizleri çok çok iyi anlayabiliyorum. Stresinizi, kaygınızı ve süreci, zamanı iyi yönetememek nasıl oluyor? Bunu gerçek anlamda yaşadığım için sizlere yardımcı olmak istiyorum. Dediğim gibi kanalıma abone olup bana destek olursanız ve daha fazla videoların gelmesi için benim yanımda olursanız çok mutlu olurum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bol çalışmalı günler diliyorum arkadaşlar.